Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bakın bugün sizlere bir histeroskopik miyom ameliyatı gösteriyorum. Histeroskopik miyom ameliyatı rahim içerisinde yer alan miyomların çıkarılması için kullanılan minimal invaziv bir cerrahi yöntem. Şu anda kamerayla görüyorsunuz rahmin içine. Bakın bir deliği gördük burada. Tüpün girdiği bir delik. Miyomu gördüm az önce. Gene rahmin içine bakıyoruz. Bakın bu tarafı gördük şimdi. Yani rahmin iki köşesinde tüpleri görüyoruz, izliyoruz. Biraz geri çekiliyorum kameramla. Bakın miyomu gördüm. Ve görür görmez kazımaya başlıyorum miyomu. Görüyorsunuz hemen teleskopumu ortalıyorum. Hemen sanki böyle annelerimizin portakal soyması gibi miyomu soymaya başlıyorum. Ama bu miyomun bir farkı var tabii portakaldan. Çünkü bu doku organik bir reaksiyon veriyor. Ben soydukça kas tabakasından dışarıya doğru popcorn efekt dediğimiz amiyane tabirle pörtlüyor dışarıya doğru ve kazımaya devam ediyorum. Burada tabii gördüğümüz, yani teleskopta gördüğümüz miyom dokusu tabii yaklaşık 2,5 santim falan. Ama şu kazıdığım hani tırnak gibi bir şey var ya şu anda kazıdığım, o çok daha küçük. Sadece bu teleskop büyütüyor, büyük gösteriyor. Tabii bizim deneyimimizden dolayı ben hızlı hızlı yapıyorum şu anda. Yani ve hızlı yapmamın bir sebebi daha var. Çok böyle histeroskopide saatlerce süren ameliyatlar yapamıyoruz. Çünkü içeriye bakın su veriyoruz. Suyu görüyorsunuz zaten değil mi? Bakın köpükler de çıkıyor. Bu su aslında hastaya yüklediğimiz bir sıvı. O yüzden çok fazla sıvı yükleyemiyoruz. Genelde maksimum böyle 6 litre civarında bir sıvı yükleyebiliriz ve bu sıvı yüklemesinin de ameliyat uzun sürerse bazen ameliyatı bırakıp ikinci seansa bırakalım dediğimiz oluyor ama tabii artık tecrübemizden dolayı biz hangi hastanın histeroskopiyle tamamlanabileceğini, hangi hastayı iki seansta yapabileceğimizi, hangi hastaya açık, hangi hastaya kapalı, hangi hastaya ne yapacağımızı artık deneyimimizden dolayı bildiğimiz için böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ve bakın hala kazımaya devam ediyorum bu noktada. Ara ara tabii içeride kazıdığım parçalar var. Şu anda aklınıza geliyor olabilir yani bu parçalar ne olacak diye. Bu parçalar kendiliğinden çıkıyor. Yani burada böyle büyük göründüğüne bakmayın. Bunlar küçük parçalar. Tabii benim görüntümü de işgal ediyorlar. Görüntümü de bozuyorlar. Ama sabırla sakin bir şekilde ben kazıma işlemine devam ediyorum. Aslında burada bir elektrik enerjisi kullanıyoruz. Ben bipolar kullanıyorum. Benim çalıştığım hastanelerde genelde bipolar sistemler var. Yani bipolar şu demek: enerji sistemi daha güvenli bir metot aslında. Bakın hala hala kazımaya devam ediyorum ama gördüğünüz gibi kabası bitti. Artık neredeyse ameliyatı bitirdiğimi düşünüyorum. Tabii diyeceksiniz bu hastada ne var? Bu hastanın kanamaları çok fazla değerli izleyiciler. Çok kanaması var. Ağrı da tarifliyor tabii ama kanaması artık kansızlık yapıyor. Kansızlık da artık günlük yaşamını o kadar etkiliyor ki hasta artık yani bakın şu ameliyatla kurtuldu gitti aslında. Bu arada ameliyat sürüyor, yaklaşık 5-6. dakikadayız ama hala bitmedi. Hala miyomu kazımaya devam ediyoruz. Yani kas tabakasının içinden hala ilerliyor miyom. Dışarıya doğru çıkıyor bir yandan da. Ama nerede duracağım? Ne yapacağım? Bunu tabii ne zaman, neye göre karar vereceğim? Ultrason yapacağım birazdan. Ameliyat sırasında yapacağım ultrasonu. Tabii şu anda parçalar çoğaldığı için bakın iyice önümü kapattı. İçerisi parça dolu. Bir temizlemem gerekecek içeriği. Temizledikten sonra o geride eğer doku varsa onu tekrar tamamen miyomu bitirmek ve hastamı ikinci seansa bırakmak istemiyorum. Tamamen kurtarmak istiyorum bu dertten. Bu basit minimal invazif ameliyatla. Hasta zaten bu ameliyatı yaptığım hastam zaten 2 saat sonra evine gitti. Evet, bir temizlik yaptık ve bakıyorum hala orada duruyor miyom parçaları. Ama hiç durmadan biz de boş durmuyoruz. Seri bir şekilde ne yapıyoruz? Geri kalan dokuyu kesmeye devam ediyoruz. Bu arada tabii bakmayın burada hızlı ve seri bir şekilde ilerliyoruz ama bu ameliyatta tabii rahim duvarının kesilmesi, delinmesi gibi riskler, ihtimaller ne yazık ki var. Tabii burada önlemlerimizi alıyoruz. Ekibim bir yandan izliyor ameliyatı, bir yandan ultrasonografi kontrolü yapıyoruz ama daha devam ediyorum. Tabii bir yandan ne kadar su kullandığıma, ne kadar su dışarı çıktığına onlara da bakıyorum ama bakın hala kazımaya devam ediyorum. Siz de görüyorsunuz. Çok güzel gidiyor ama ameliyat. Ya sabırla kazımaya devam ediyoruz. Yani bu ameliyat artık bu hastanın bundan sonra semptomları da olma ihtimali çok çok az. Tabii genel anestezi kullanıyoruz bu ameliyatta. Ortalama hazırlıklarıyla falan beraber 30 ila 60 dakika sürer. Tabii bu miyomun sayısına, büyüklüğüne bağlı olarak değişiyor. Ameliyat sırasında hastaya antibiyotik profilaksi mutlaka yapıyoruz. Ve rahim duvarına zarar vermeden miyomları çıkarmaya çalışıyoruz. Rahim duvarını kesmeden, delmeden, herhangi bir sıkıntı yaşamadan bu işi halletmeye çalışıyoruz. Tabii en büyük avantajı minimal invaziv.
Yani hasta hemen eve gidiyor. Sadece eve gitmesiyle kalmıyor. Yani enfeksiyon riski, iyileşme süreci, hemen işine gücüne dönüyor hasta. Artık günümüz dünyasında herkes çalışıyor. Yani uzun böyle günlerce yatma falan yok. Hemen belki bir iki gün dinlendirip hadi diyoruz çalışmaya başlayabilirsin. Ne işin varsa yapabilirsin diyoruz. Tabii her cerrahi prosedürde olduğu gibi histeroskopik miyom ameliyatında da bazı riskler var tabii. İşte az önce söylediğimiz gibi işte kanamadır, anestezi komplikasyonlarıdır veya işte bu su kullanıyoruz, buna bağlı komplikasyonlardır. Bakın hemen hemen miyomumuz çok az kaldı ama hala var. Bakın parçayı orada görüyorsunuz. Ama kazımaya devam ediyoruz. Aslında çok az bir şey kaldı kökünden tutan. Kökünden kazısanız diyeceksiniz. Belki şimdi içinizden bu işlere böyle yetenekli olan, el becerisi olanlar diyordur ki ya şunu bana ver de ben daha iyi yaparım diyordur ama öyle olmuyor aslında. Çünkü elbette ki oradan kökünden koyduğumuz zaman bu sefer içeride miyom kalabilir ve çıkmayabilir ama şu anda artık çok küçük bir parça olduğu için her türlü kökünü kesip çıkartabilirim ki sanıyorum öyle yapmışım burada da. Pek bir şey kalmadı ve neredeyse ameliyat bitti sayılır. Evet, kökünden de kurtuluyor. Bakın izliyorsunuz. Devam ediyoruz. Kazımaya devam ediyoruz. İçerisi tabii parça dolu. Ne kadar kazıdık, ne yaptık ama o geniş boşluğu görüyoruz. Bakın ultrason görüntüsünü görüyorsunuz. Ekranda sağ tarafa koydum. Bu arada aynı eş seanslı ultrason da kontrol ediyorum ne kaldı diye. Arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım bana yardımcı oluyorlar. Kalan dokuyu tamamen kazıyorum. Hatta bakın gösteriyorlar bana hocam burası diye. Evet. Ya böylelikle hiç hata yapmamaya çalışıyoruz ki doğru yerden doğru miktarda çıkaralım. Çünkü komplikasyon olsun istemiyoruz. Sorunsuz bir şekilde bitirmek istiyoruz ameliyatımızı. Hastamız da miyomdan kurtulsun istiyoruz ki çok şükür bu vakada da bu şekilde hallettik. İçerideki parçalar, miyom tamamen kazındı. Bundan sonraki süreçte bu miyomun patolojisini bekleyeceğiz ve uzun vadede bu hastada tekrar miyom oluşmaması için belki bir ilaç kullanacağız. Bunu tabii patoloji sonucuna göre oturup hastamızla konuşacağız. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne bekliyor bundan sonraki aşamada? Özellikle çocuk beklentisi, rahmini nasıl kullanacağı, adetlerin süreci, kanamaların düzelip düzelmeyeceği. Bunlar tabii artık Postoperatif süreçte önemli. Özellikle rahim içinde böyle bulunan bir miyomunuz varsa, submüköz miyom, ağır kanama, ağrı, kısırlık gibi şikayetleri olan kadınlar için bu ameliyat dört dörtlük teknolojinin bir nimeti aslında. Miyomların tabii burada boyutu, yerleşimi, cerrahın tecrübesi, onu söylüyorum hep bakın ısrarla, çok önemli. O yüzden her miyom ameliyatı bu şekilde yapılmaz. Her miyom ameliyatı böyle kolayca işin içinden çıkılmıyor ama uygun miyomlarda işte burada gördüğünüz gibi günübirlik bir cerrahiyle bakın tamamen görünür hale geldi orada kocaman kitle. Zaten 6 santim bir rahmin içinde 2,5-3 santimlik bir miyom rahmin neredeyse yarısını kapatır pozisyondaydı. Son rötuşlarımı yapıyorum. Son rötuşlarımı yapıyorum ve ameliyatı yavaş yavaş sonlandırmaya çalışıyorum. Bakın son şeyler böyle ultrasonda gözüm, bir yandan da ekranda, bir yandan tabii el koordinasyonu bu. Bakın son rötuşlar, ufak tefek parçaları da çıkartıyorum ve ameliyatı sonlandırıyorum.